Şu ışığı kapatalım. Biraz bekleyelim. Herkese hayırlı geceler diliyorum arkadaşlar. Sese baktım bu arada. Evet. Birazdan başlayacağım arkadaşlar. İstanbul ikinci altılısını vereceğim şimdi birazdan. Şimdi arkadaşlar hemen e, ikinci altılıya başlayalım. dokuz koşulu bir program var İstanbul'da. yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki saatlerimiz sıfır sıfır elli bir gösteriyor. Şimdi dördüncü koşudan başlıyor. İkinci altının birinciye. Handikap on altı dört yukarı Araplar bin altı yüz metre çim. Evet, dişi taylarda ben sürpriz bekliyorum. yirmi bir Eylül iki bin yirmi iki saatlerimiz şu an sıfır sıfır elli bir gösteriyor arkadaşlar. Şimdi Gökhan Bektaş'la Güzel Tutku'ya aman dikkat diyorum arkadaşlar ben. Öncelikle onu söyleyeyim. yedi numara Şintay, e, iki tane sürpriz önereceğim. Diğerleri de bir numara Safiye. E, şöyle söyleyeyim arkadaşlar. E, yani bu yarış çok zor geçecek. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Ben dokuz yedi e, Güzel Tutku, Şintay ve bir numara Safiye diyeceğim. Ee, onun haricinde arkadaşlar dört numara Calibetay. Ee, ben bu dört atı çıkarttım arkadaşlar. dokuz yedi bir dört. İsteyenler de Gözde Sultan'ı ekleyebilir. Geldik ikinciye arkadaşlar. Kısa vade yedi. bin dört yüz metre kum. Çent, e, sentetik kumda üç ve yukarı İngilizler. Talha Dinçel koşusunda. Arkadaşlar geçen sene bu koşuyu Kaybe'yi kazanmış. Tekrar kazanma şansı var mı? Var. Ama ben size şunu söyleyeyim. Grey kurssuz kesinlikle kupon oynanmaz. Ben şuraya çalışmama baktığımda arkadaşlar bir iki altı yedi sekiz çıkartmışım. Yani bir iki altı yedi sekiz. Geriye ne çıkmış? Ee, dört sekiz on. Doğru mudur? Ee, pardon sekiz var. dört ile on ve beş. Yani bir iki altı yedi sekiz çıkarttıysam üçten sonra e, üç dokuzdan sonra yani dokuz üçten sonra bir iki altı yedi sekiz. Kim çıkmamış? E, dört numara çıkmamış. beş numara çıkmamış. Bir de on numara. Yani burayı kapamaya kadar gidiyor görüyorsunuz. Üçüncü ayak da aynı şekilde arkadaşlar. Profesör Aziz Ergin koşusunda e, Kaptan Feist ve beş numara Seriday. Bu atlar gelmediği takdirde arkadaşlar burada hiç kim ummadığınız bir at gelirse hiç şaşırmayın diyorum. Yani kısa vade yedi dişi taylarda bazen sürpriz olasılığı açık. Bunu da buradan belirtmek isterim. Geldik dördüncüye. Nukus koşusu şartlı bir. bin iki yüz metre sentetik kum. Arkadaşlar Dol, e, Dolce Fiamma, Gökhan Kocakaya'nın bindiği at. Sydney Cindy. E, bu at arkadaşlar ben bu koşuyu rahat kazanacağını umut ediyorum. Ve size bank olarak önereceğim arkadaşlar. Beşinci aya geldiğimizde handikap on beş, dört yaş Araplar iki bin metre sentetik kumda arkadaşlar. Şimdi burada e, iki numara Akış ve beş numara Ragner ve üç numara Çınartay diyeceğim. Onun haricinde siz kime şans veriyorsunuz verin arkadaşlar. Ben üç beş iki çıkarttım. Bilginiz olsun. Geldik. Pardon. Ee, Başar, Çakmakşah ve Niğbolu arkadaşlar. Sonaya söylemişim. Sonaya kafa gitti bu arada arkadaşlar. Kısa vade altı Muzaffer Bozok koşusunda bin dokuz yüz metre çimde üç numara Çakmakşah, iki numara Başar ve beş numara Niğbolu arkadaşlar tuttuğum safkanlar. Son aya geldiğimizde son ayakta arkadaşlar ben iki at önereceğim. Biri, ikisi de sürpriz arkadaşlar bu arada. Bakalım ne kadar sürpriz çıkacak. Handikap on beş, iki, dört yaş taraflar iki bin metre sentetik kumda ben altı numara Cesur Buğra'yla yedi numara Fişek Ali'den ikisinden birinden sürpriz bekliyorum arkadaşlar. Çalışmam benim bu şekil çıktı. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Bol şanslar diliyorum. Yazdığınız ganyan olsun. Hepinize hayırlı geceler diliyorum. Saygılar. Destekleriniz için bu arada teşekkür ediyorum arkadaşlar.